Bor rezervlerinde dünyada birinci sıradayız.
21. yüzyılın yakıtı olarak adlandırılan bor, ülkemizde çok zengin yataklara sahip. Birçok alanda kullanılabilen bor,
aynı zamanda motor yağı olarak da üretilmeye başlandı.
%20 yakıt tasarrufu sizin için ne ifade ediyor beyefendi?
Çok iyi bir tasarruf.
Bütçemizi bayağı rahatlatacağını düşünüyorum.
Bence iyi bir şey.
%20 tasarruf büyük bir para yapar. Yani şöyle hesapladığımız zaman
100 lira da 20 lira demek.
Yani 100 milyonluk benzinde 20 milyon karlıyız.
%20 çok güzel tasarruf. Nasıl olacak onu çözemem.
Güzel, güzel. Nasıl yapacak onu?
Orası bizde saklı, göreceksiniz çok yakında.
Kristaller 4,5 nanometre büyüklüğünde olan kristallerdir. Motor içerisinde oluşturduğu film tabakasıyla hem motorun ömrünü uzatmakta, rektefiye ömrünü uzatmakta, aynı zamanda yakıt tasarrufu yapmakta, %20 civarında yakıt tasarrufu yapmakta bu ürün. Yağ ömrünü artmakta 2 kat. Yani 10.000 kilometre giden bir yağ artık 20.000 kilometre gidebilecek. Bunun yanında egzoz emisyonunu düşürmekte 8 tane faydası olan bu ürün araca konulduğu zaman 10 dakika içerisinde aracın motor sesini hemen düşürdüğü görülür. Bunu kullanan her insan görüyor ve yaptığı yakıt tasarrufu çok ciddi ekonomik kazanç sağlıyor. Artı milli sermayeye bir katkı olarak biz bunu görüyoruz. %100 milli bir Türk ürünü. Bor Vigor'u herkesin biz kullanmasını özellikle öneriyoruz.
Sizin vermiş olacağınız feedback bizim için ayrıyeten önemlidir. Farkı fark ettiniz mi? Ne gördünüz?
Ya fark direkt fark ediliyor. Bu kadar çabuk olmasına da şaşırdım zaten. Bir kere yürürken motorun sesi azaldı. Ayrıca performans gayet başarılı, gayet bir anda artıyor. Bunu denemeleri lazım yani herkesin bir denemesi lazım. Yani sadece deneyin diyorum, anlayacaksınız.
Test sonuçlarında gördüğümüz gibi 12 beygir civarında bir artış elde ettik. Bazı araçlarda bu 10 beygir, bazı araçlarda 13 beygir civarında aracın yeni veya eski olmasına, aracın kayıp değerine göre bu değişir. Ama yakıt tasarrufu da %20 ile %35 arasında görülen bir sonuçtur. Aynı zamanda motorun rektefiye ömrünü uzatması, egzoz emisyonunu düşürmesi, artı yağ ömrünü 2 kat artırması da diğer faydalarından bir tanesidir. Herkese tavsiye ediyoruz, kullanılmasını öneriyoruz.